Tertil, vahyi sindire sindire hayata okutmaktır. Gündeliğin zelil hengamesinden sıyrılarak vahyin manasını akleden kalbe nakşetmek. Ki vahyin nuru bütün ömrü kuşatsın ve bütün ameller onun gölgesinde yol alsın. Vahiy tedricen inmiştir ki insan düşüne düşüne okusun. Dahası tilavet, aktarmak için okumak, kıraat, anlamak için okumak, tertil ise kavramak için okumaktır. Kur'an'ı mehcur, terk edilmiş bırakmanın panzehiri tertil üzere okumaktır. Çünkü hakkı batıldan ayıran, nurun kaynağı apaçık olan kitabı okumak, anlamak ve yaşamak en mühim vecibedir.